Evet arkadaşlar, inanılmaz bir video çektim. Siz, siz kaç kişi öldü ama hiç bilmiyorum ve hatırlamıyorum. O videoda aşağı linke bırakayım. Yeni video da geliyor. Onu da kaçırmayın. Bol bol yeni videolarımız devam edecek arkadaşlar. Ve yeni videolar, çılgın çılgın videolar devam edecek arkadaşlar sizlerle birlikte. Çılgın çılgın müzikler, videolar, her şey devam edecek arkadaşlar. Önce like atmayı, aşağı yorumlar. Çok like atmayı unutmayın. yirmi var, yirmi bir like gelse inanılmaz bir video geliyor. Ve de arkadaşlar ufacık bir şunlar var. Kırmızı abone ol tuşuna basmayı unutmayın. O zili çalmayı unutmayın. Hadi öptüm, bay bay. Hadi dur. Nasıl ya? Neyse. Hadi öptüm, bay bay.